Sibel'in yönetmenleriyle Çağla Zencirci ve Guillaume Giovanatti ile biz Sibel'i çekmeden, yani Sibel'i 2017 Eylül'de çektik. 2015 yılında onlar Türkiye'ye geldiler. Fransa'da, Paris'te yaşıyorlar normalde.
Hı hı.
Ve işte Marcel Calvo buradaki yapımcısı bizi toplantıya çağırdılar beni. Kısacık bir hikayeyi anlattılar. İşte dilsiz ama ıslık diliyle iletişim kuran bir kadın karakterden bahsettiler.
Vay vay vay.
İşte ve ormanda kurt arıyor gibi detayları da vererek.
Eskiler buna şey derdi, bu briefe demir leblebi. Yani demir bir leblebiyi çiğnemeye çalışıyor gibi olur insan. Çok sert, çok sert bir
Doğru, evet, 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 evet.
süreç. Evet.
Ben de yani işte zaten o demir leblebiden sonra dedim ki tamam ben evet yapmak istiyorum bunu ama dedim şey yani ben ıslık çalmayı bilmiyorum. Onlar dediler ki okey bizim de senaryomuz yok zaten. Şimdi yazmaya <laughs> başlıyoruz. Çağla biraz da şey istemiş.
Bir senaryo yazana kadar sen de ıslığı çal gibi.
Evet, evet.
Hı.
Hani sen var mısın? Çünkü hayal ederek de yazmak istiyorum ben gibi bir şeyle de geldi Çağla.
Evet. Evet.
Ve onlar gittiler Paris'e döndüler Fransa'ya. Biz 2 sene boyunca ara ara mesajlaştık, mailleştik. İşte bazen bir şey okumamı istediler, bir şey gönderdiler. Ben onlara işte Karadeniz'de geçeceğini bildiğim için hikayenin Karadeniz'le ilgili bazı görseller görüp aklıma hani gelince onları gönderdim.
Neler geldi ne falan.
Benim ıslık çalamama hikayem de şöyle. 6-7 yaşlarındayım. 7-8 ilkokul 2'deyken babam bana ıslık çalmayı öğretmeye çalışıyordu.
Sabriye'nin gözlerini kaybettiği yaşta tam.
Evet, <laughs> aynen. Ve o yaştaki çocukların her şeyi her yerde denerler ya sürekli başarabilmek için.
Tabii.
Tabii ki ben de her yerde <laughs> diye deneyip duruyordum bunu.
Sınıfta da mı deniyordu?
Törende andımız okunurken hayatımın en yüksek ıslığını çaldım ve müdürün odasında bitti.
Soluğu müdürün odasında aldı.
Tabii. Ve bir daha da ıslık çalamadım zaten. Bitti benim için ıslık mevzusu.
Ha, bir ketlenme durumu var orada.
Tabii, tabii. Ya denemedim de sonra zaten hani bir daha.
Ha, büyük fırça mı oldu andımızda ıslık çaldın diye?
Büyük fırçalamamıştı.
Niye diye sormadılar mı?
Çok tatlı bir şeyimiz vardı, müdürümüz vardı. Ama yani hani hoş karşılamadılar evet.
Hoş karşılamadı.
Hani işte saygı duymamız gerektiğini, belli kurallar olduğunu, işte toplulukta gene işte zaten evet evet böyle şeylerle beni hani ben de evet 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 diye sınıfa döndüm tekrar aynen.
Her aklına geleni. Sigaye çekti derler. <laughs> Ve ıslıkla koptun.
Koptum. Sonra bu iş gelince ben ilk babama gittim tekrar. Babam çok iyi ıslık çalar benim zaten bu arada. Yani şey falan da çocuk parkında falan zaten o yaşlarda ben uzaklaştığım zaman ben babamın ıslığını duyup dönerdim.
Islık.
Hani tamam gidiyormuşuz diye.
Dedim ki oturdum, dedim bana öğret hani tekrar, bak o yaşa döndük, nerede kalmıştık diye oturdum karşısına.
Nerede kalmıştık dedin değil mi?
Hakikaten sağ olsun o da yani çalıştırdı beni. Ben ilk ses çıkarmaya başladım sadece.
Babalar ve kızları, evet.
Evet. Sadece ses çıkarmaya başladım ama böyle ilk ses çıkardığımda böyle Çağlalara şeyler, ses kayıtları falan atıyordum. Ses çıkardım ben falan diye. Sonra Kuşköy'de, bu Kuşköy işte filmi çektiğimiz köy, Giresun ve Trabzon sınırında bir köy, bir dağ köyü. Orhan Civelek var orada. Köyde yaşayan ailelerden birine mensup biri.
Ve ıslıkta bir numara.
Evet, yani şöyle hani oraya gelen turistlere ya da belgesel çekmeye çok gelen oluyor. İşte Orhan abi bulun siz dedikleri o Orhan abi. Bana o videolar atmaya başladı işte. Çünkü onların bir daha özel bir ıslık o işte, dili kıvırıp bazı yerde altına alıp falan öyle o ıslığı çalıyorsunuz.
Başka türlü o tonlar nasıl çıkacak? Konuşuyorlar çünkü ıslıkla, evet.
Tabii tabii ve hani onu yaparken aslında gırtlaktan nefesi kesip bırakıp kesip bırakıp gibi bir o şeyler öyle çıkıyor.
Gırtlak. Nefis, nefis, bir oyuncu için de nefis bir deneyim bu.
İnanılmaz bir deneyim.
İnanılmaz bir şey, evet.
Sonra o videolar gelmeye başladı. Sonra da zaten onlar mekan bakmaya köye gittiklerinde filmi çekmeden 3 hafta önce bir hafta oradalardı.
Evet.
Beni de götürdüler. Onlar yukarıda ormanda mekan bakarken ben köy kahvesinde Orhan abiyle çalışıyordum.
Orhan abiyle çalışıyor.
Orhan abi ve bütün köydeki yaşayanlar. Ya bu kız yapamayacak falan diyenler de hani yok yok oluyor galiba diyenler falan, bir sıkı eğitimi aldılar beni.
Peki kızlar da bu işi iyi yapanlar var değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Oralarda. Tabii.
Yani kızlar, çocuklar, hemen herkesin yapabildiği bir şey.
Hemen herkesin yapabildiği bir şey.
Sadece bu cep telefonu çıktıktan sonra artık hani yayladan yay gibi, yayladan yaylaya iletişim daha kolaylaştığı için genç nesil biraz biraz unutmaya başlamış.
Mertlik bozulmuş.
Yaşlılar çok iyi şey yapıyor, çok iyi çalıyorlar, çok iyi konuşuyorlar.
Ya bu teknolojiyle problemimizi nasıl halledeceğiz? Yani daha doğrusu teknolojinin bizi tembel, teknolojinin ne kabahati var?
Evet.
Biz tembelleşmeye eğilimliyiz değil mi? Öyle değil mi?
Kesin ama makineleşmede de aynı şeyi yaşamadım insanoğlu zaten.
Damla?
Hep öyle bir durum var yani.
Aynı şey işte. Yani teknoloji deyince o da dahil.
Evet, evet, oralar.
Evet.